Allah Allah. Tarla alüminyum. Oralardan toplamış toplamış buraya dökmüş.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun.
Evet. Muzaffer amcamı arıyoruz. Ama koca dağda bulamadık. Bir çayını içmek istemiştik. Nasip olmayacak. Buradan artık Kargalı'ya gideceğiz. Kargalı'dan da bir saate kadar İzmir yolcusuyuz.
Yükseldi, üşüdük. Yağını yaktık, ısınıyor. Hasan kendim var, çobanlarım var.
Kimin? Akşehirli vallahi birisiymiş hattında. Çekicisi mekicisi varmış bilmiyorum.
Çekicilik yapıyor.
Abi malların başında kim var senin?
Kimse yok.
Bizim mi? Kim olacak?
Bu yanına gel. Vallahi Allah bizi...
Şuralarda, boyaklarda, o batırda.
Ahmet. He. Hadi paraları toplayın, bir 20-30 düve alalım gari. Ben bostanları buraya getirin size.
Ha şimdi halıyla çek gari.
Ha haliyle çek Mustafa.
Ezdim.
Beni ezdi dayı.
Ezdik onları. Onlar kayboldular. Ben ne dersem o şimdi.
Ve Mustafa.
Şey Erkan. Selamünaleyküm. Kemal. Tıraşla. Bunu seviyorum ben, bu çok efendi maşallah ya. Şeker gibi bu ya. Yazık geliyor bizimle beraber.
Ya kuzu güden mi, koyun güden mi? Dirseğe çıkıyordum bir
Karakuyu.
Öyle mi?
koya kaçtım
Tabii.
Burası nereydi emmi?
şey ara.
Bura Ayşecik Kaklı. Hı.
Hadi
Müziği korsa sen seyret. Telefonlar internete bir atıyorlar böyle, telefonlar yağmaya başlıyor.
ziraata sonra dinlersin.
Yo, hemen geliyor telefon. Muzaffer amcaya iyi bakın diyorlar koca çobana. Mustafa şeker var mı ya sende herhalde? Var var, şeker var.
Derde düştüm dermanını aradım. Derdimin dermanı yar imiş meğer. Yar ararken yarden aradım. Yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Zormuş meğer, zormuş meğer. Yar ararken yarden aradım. Yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer. Turab olup yare varayım dedim. Ayağına yüzüm süreyim dedim. O yarın sırrına eriyim dedim. Arifler keşfeder ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Sırmış meğer, sırmış meğer. O yarın sırrına eriyim dedim. Arifler keşfeder ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Sırmış meğer, sırmış meğer, sırmış meğer, Sırmış meğer, sırmış meğer, sırmış meğer, sırmış meğer.